Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı cumalar dilerim. Bugün on sekiz Haziran iki bin yirmi bir günlerden cuma. Hepinizin cuması mübarek olsun. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir cuma günü temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Bugün on sekiz Haziran iki bin yirmi bir Cuma. Arkadaşlar gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. sekiz koşuluk programla tamamlanacak. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. sekiz koşuluk programla, e, kapanacak. Ben öncelikle Bursa at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler ya da küçük harfler ile Okan Güner T V at gmail nokta com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Arkadaşlar kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Dün biliyorsunuz Okan Güner ile at yarışları tahminleri adlı bir sayfam var. E, bir altılımız dörtte dört gidiyordu. Yani sahadan gelen, saatçi arkadaşımdan gelen altılımızı Facebook'ta paylaştım. Altılı dörtte dört gidiyor diye. Ama inanılmaz saldırılar oldu arkadaşlar. Yani bir kişi hayırlı olsun altılınız gidiyor demedi. Herkes saldırıya geçti. Ben gerçekten çok, e, enteresan insanlar var. Çünkü, e, ben sonuçta her zaman söylüyorum. Kendi analizlerimi burada zaten paylaşıyorum ama sahadan duyduklarım köşemiz, yani zaten ben, e, WhatsApp'ta, e, WhatsApp grubumuzda sahadan duyduklarımız köşemiz bir saat kala geliyor. Bir saat kala paylaşıyorum. Yani burada tahminlerimi yaklaşık iki saat, iki buçuk saat kala paylaşıyorum. Ama sahadan gelen duyumlar daha geç geldiği için burada yayınlayamıyorum. Zaten WhatsApp grubumuzun da özelliği, yani WhatsApp grubumuzun da cazibesi sahadan aldığımız haberleri de paylaşmak arkadaşlar. Yani burada geç paylaşıyorsun diyorlar. iki saat kala atıyorum. iki buçuk saat kala tahminlerimi veriyorum. Geç paylaşıyorsun diye kızıyorlar. E, yarım saat kala sahadan gelen tahminleri de mi buradan atayım arkadaşlar? Bu sefer iyice saldıracaklar. Niye bu saatte tahmin atıyorsun diye. Yani bazı arkadaşlarımız gerçekten kıskançlık yapıyor. Gerçekten, e, şuursuzca saldırıyorlar. Bu arkadaşlarımı kınıyorum. Gerçekten E, yani kedi uzanamadığı ciğere mındar dermiş misali e, şuursuzca saldırıyorlar. Bu da benim biraz moralimi bozdu arkadaşlar. Ben burada hiçbir şey saklamadan sizlere tahminlerimi her zaman veriyorum ve her zaman paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sağlık problemim olmadığı takdirde e, bütün arkadaşlarıma bol şanslar diliyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini mail olarak da paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar Bursa'da sekiz koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe çim piste koşulacak. Handikap on beş yarışıyla start alacak. elli dört bin lira değerinde bir yarış. Esasen burada çok tuttuğum bir isim var. Gerçekten son yarış performanslarını çok beğendim. Bugün Kaan Can Gökçe idaresinde piste çıkacak. Yavuz Kaya'nın tayı, Caş'ın torunu altı numaralı Dimas Kaya. Ben altı numaralı Dimas Kaya'nın Kaya isimli safkanın rakiplerinden farklı bir safkan olduğunu düşünüyorum. Birkaç yarıştır, beş altı yarıştır bunu düşünüyorum. Bugün ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine sekiz numaralı Şanarhan son güzel üçüncülüğünle beğenimi kazandı. Bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde piste çıkacak arkadaşlar. Bugün ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine beş numaralı Gürdoru kalitesiyle bu grupta düşünülmesi gereken isimdir. Yine yedi numaralı Gökçekent, dört numaralı Kafkasım ve on bir numaralı Genç Mimar isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı yarışı. Burada da özellikle bugün Çetin Taş arkadaşımızın binmesiyle Mendip temsilcisi iki numaralı He's Mine isimli safkanı ben bu mesafede öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine altı numaralı Oğlum Anıl, Victor Galop, özellikle Prenses Göksu'nun tayı altı numaralı Oğlum Anıl, Anıl'ı da Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde kuponlarda bulundurmalıyız sevgili yarışseverler. Yine sekiz numaralı Wellburn.
üç numaralı Çakır Dağlı ve son isim olarak da on iki numaralı Flash Knight isimli safkanlar bu koşuda e, sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin sekiz yüz mesafe çim piste koşulacak şartlı üç yarışında üç numaralı Yarısa'yı bugün özellikle tutuyorum arkadaşlar. Çünkü üç numaralı Yarısa yumuşak pistte daha iyi koşabilen bir isim. Bugün pist dört nokta bir yumuşak. Bugün rakiplerini sonlarda yapacağı ataklarla geçmesini bekliyorum. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunan üç numara Yarısa öncelikli şans vereceğim isimdir. Yine dokuz numaralı Yahya Bey Gülü Sayın Gıyasettin Şen'e ait. Bugün Yunus Emre Yüksel İdaresi'nde piste çıkacak Karadeniz temsilcisi dokuz numaralı Yahya Bey Gülü isimli safkan da kuponlarımızda bulunması gereken isimdir. Yine sekiz numaralı Uçan Naz her an bir patlama yapabilecek isimdir. Bugün Furkan arkadaşımız biniyor bu safkana ve dört numaralı Güldür Güldür isimli safkanlar bu koşuda benim sırasıyla tuttuğum isimlerden. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı üç yarışı. Burayı banko bir isimle yer vereceğim. Her ne kadar aprantisi idaresinde, aprantisi Emircan Avşar idaresinde piste çıksa da aprantisi Emircan e, Avşar arkadaşımız elli iki yarışta sadece bir yarış kazanmış ama son yarışında adeta önden çekişli bir dozer gibi, kepçe gibi o göğsü, o sahrası, o çekişi o kadar hoşuma gitti ki iki numaralı Vizigot isimli safkanın ben bu gruptan, bu rakiplerinden çok daha üstün olduğunu, eğer e, aprantisi Emircan Avşar arkadaşımız hata yapmazsa sadece safkana tutunması yeterli bana göre, bu grubu rahat geçmesini bekliyorum. iki numaralı Vizigot isimli safkanın günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on yedi yarışı. Burada da yine Kurtel temsilcisi Hür Batur torunu yedi numaralı Çarı Kağası isimli safkanı önereceğim. Yine Tolga Yıldız arkadaşımız binmiş bu safkana. Özellikle iki yarışını hatırlıyorum. Bir yarışta birincilik, Bir yarışta dördüncülük elde etmişti bu safkanla. Ben bugün öncelikli şansı veriyorum yedi numaralı Çarı Kağası isimli safkana. Yine bir numaralı Kaftan son güzel, son muhteşem yarışıyla dikkatleri üzerine çektiği İzbatur temsilcisi bir numaralı Kaftan da bugün son yarışında Mertcan Çelik arkadaşımız idaresinde çıktı ama Furkan Him arkadaşımız da yine başarılı bir arkadaşımız. Bir numara Kaftan'da ikinci şanslı isim olarak önereceğim. on numaralı Duşan B ve altı numaralı Galicia isimli safkanlar bu grupta sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın son ayağına geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ee, şu burada şu bir şey daha ifade etmek istiyorum bu koşuda. Biraz bütçeyi aştı diye vermek istemedim ama Aya Bakan temsilcisi Sezgin Bey torunu üç numaralı Gülüşlü de çok formda, özellikle son güzel birinciliğine dikkatleri üzerine çekti. Eğer o yarışı tekrar etmesi durumunda bugün Kaan Can Gökçe idaresinde özellikle sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim isimdir. Ve altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin beş yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı iki yarışı programın kapanış koşusu. Bu ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerimle karşınızda olacağım sevgili yarışseverler. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda küçük harflerle okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize mail olarak da iletişim bilgilerini yazabilirsiniz sevgili yarışseverler. Arkadaşlar ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan duyduklarım köşem var. Sahadan aldığım gerek saatçi arkadaşlarımızdan, gerek antrenör, gerek at sahibi, gerek seyis arkadaşlarımızdan aldığım haberlere yer veriyorum. Her gün sahadan duyduklarım köşemde bir altılı paylaşıyorum. Sizler de katılmak isterseniz ücretli WhatsApp grubumuza iletişim bilgilerini yorumlar kısmına yazabilirsiniz diyerek programın kapanış koşusuna geçiyorum. Arkadaşlar burada yine takibimdeki bir isim Luxor temsilcisi. Bugün Onur Atmaca idaresinde piste çıkacak on beş numaralı Kızgın Adam'ı ben bu rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Birinci şanslı isim olarak sizlere öneriyorum.
Yine on numaralı Ayza grubun kaliteli safkanı, zaman zaman çok etkili yarışlar yapabiliyor. Sayın Gökhan İnce'ye ait Kaneko temsilcisi on numaralı Ayca, Ayza isimli safkan da yine sonlarda etkili bir yarış çıkarabilir. Dikkat diyorum Tolga Yıldızlı idaresinde. İkinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine iki numaralı Kara Mürselli ve bir numaralı Cumhuriyeli sırasıyla bu koşuda tuttuğum safkanlardır arkadaşlar. Ve ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Ufak altılılarda altılı ganyanın ilk ayağında altı numaralı Dimas Kaya, sekiz numaralı Şanarhan, yine beş numaralı Gürdoru ve yedi numaralı Gökçekent isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan iki safkan çaldık. Altılıları üçte bir oranında küçülttük arkadaşlar. Altıgan ikinci ayağında iki numaralı He Is Mine, altı numaralı Oğlum Anıl, yine sekiz numaralı Wellburn, üç numaralı Çakır Dağlı ve on iki numaralı Flash Knight isimli safkanlara yer vereceğim. Altıgan üçüncü ayağında üç numaralı Yarisa, dokuz numaralı Yahya Beygülü, sekiz numaralı Uçan Naz ve dört numaralı Güldür Güldür isimli safkanlara yer vereceğim. Altıgan'ın dördüncü ayağında iki numaralı Vizigot'u bugün Emircan Avşar idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında yedi numaralı Çarık Ağası, bir numaralı Kaftan ve on numaralı Duşanbe isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan da bir safkan çaldık. Ve Altılı Ganyan'ın son ayağında on beş numaralı Kızgın Adam, on numaralı Ayza, iki numaralı Kara Mürselli şeklinde de bu koşuyu değerlendiriyorum. Ve yedili plase analizlerime geçiyorum. Yedili plase programın ikinci koşusu iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışıyla start alacak arkadaşlar. Ben burada özellikle e, tuttuğum bir safkan var. iki numaralı Bas Balya isimli safkan, dört numaralı Flying Cool isimli safkanla beraber değerlendirilmeli. Burayı iki dört şeklinde değerlendiriyorum. Evet, yedili plasemizin ikinci ayağı altı numaralı Dimas Kaya'yı riske ediyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Yedili plasemizin üçüncü ayağı iki numaralı He's Mine, altı numaralı Oğlum Anıl, sekiz numaralı Wellburn, üç numaralı Çakır Dağlı ve on iki numaralı Flash Knight isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin dördüncü ayağında üç numaralı Yarisa, dokuz numaralı Yahya Beygülü, sekiz numaralı Uçan Naz ve dört numaralı Güldür Güldür. Yedili plasemizin beşinci ayağında iki numaralı Vizigot banko ismimiz olacak. Yedili plasemizin altıncı ayağında yedi numaralı Çarık Ağası, bir numaralı Kaftan ve on numaralı Duşanbe şeklinde değerlendireceğim. Ve yedili plasemizin son ayağında ben on beş numaralı Kızgın Adam, on numaralı Ayza ve iki numaralı Kara Mürselli şeklinde de bu koşuyu değerlendiriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrardan hepinize hayırlı cumalar dilerim. Bugün YouTube kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek vermenizi, abone olmanızı rica edeceğim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.